Tekrardan herkese merhabalar efendim. Evet hanımlar geldi, hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk
bulduk
bulduk.
Kadir Bey.
Bey.
Hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk, hoş bulduk Rahime
Hoş
Hoş bulduk.
ablacığım.
geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün ev sahibi Rahime Hanım. Rahime abla bu arada yarışmaya gayet adapte olmuş bir şekilde ilerliyor. Çünkü bütün gün programı o kadar izliyor ki ekran başında ve kendini yarışmada hissetmiyormuş kesinlikle.
Aynen, aynen.
Şu an evde gibi hissediyorsun.
Aynen evde gibi, gerçekten öyle hissediyorum.
Oh, güzel. Bugün
Evdeyim, seyrediyormuşum gibi ama ben dahil olmuşum içine gibi.
bugün sunumlarınla, masanla, yemeklerinle evindeymiş gibi hissettirecek misin bizi de?
<laughs>
Vallahi benim beklentim çok yüksek.
Hissettireceğim, hissettireceğim.
Benim beklentim
Çok mu?
Göreceğiz Rahime
çok
Aa,
Hanım.
yüksek sizden.
niye?
Biraz zor.
<laughs> Yüksekse ben de yükseltirim.
Biraz zor inşallah. Evet inşallah.
Daha da yükseltirim inşallah.
Beklentinin yüksek olmasının sebebi Rahime ablanın yaşı mı yoksa enerjisi mi?
Enerjisi de, yaşı da ve kendisini de çok böyle ön plana atıyor masalarda, bazen böyle bildiğini söylüyor. İnanıyorum da bildiğine. O yüzden beklentim çok yüksek benim.
Aynen.
Peki hadi bakalım, onu bugün göreceğiz.
Aynen.
Hazırsanız ilk sorumuzla başlıyorum. Dün hediyeyi kim kazanmıştı?
Ben.
Fatma Hanım almıştı. Bakalım bugün zarf kime gidecek?
İnşallah alırım o bileziği. Çünkü bir anı bir hatıra kalsın istiyorum. Alacağım inşallah.
Bugün inşallah bilezik bende.
Hangi ülkenin erkekleri ana kuzusudur? A. İrlanda. B. Romanya. C. Amerika. D. Türkiye. Herkes cevabını yazdı mı?
Evet.
Evet.
Yazdınız. Öncelikle sormak istiyorum. Öznur Hanımcığım, bir erkeğin ana kuzusu olması sizi rahatsız eder mi?
Yani tabii ki herkes annesini çok sever ki sevmeli de ama her şeyin bir sınırı olmalı. Ana kuzusu.
Mesela ne rahatsız eder sizi?
Yani mesela çok duyduğum bir şey var. Yani absürt olarak işte annesinin evine çıkmadan kendi evine gitmeyen var mesela.
Evet, onu duydum.
Çok var.
İşten çıkıp önce annesini uğrayıp karnını doyurup sonra eve giden varmış.
Evet. Evet.
Ve bu arada bu artık boşanma sebebiymiş.
E Yani çok normal bir şey bence bu.
Kadın mahkemeye vardı, va, kadın mahkemeye başvurduğunda bu sebepten boşanabiliyormuş.
E Yani bir zahmet boşansınlar.
Peki Yağmur?
Çok rahatsız edici.
Çok rahatsız edici.
Çok hem de bence. Özellikle hatta hayatında bir kadın varsa e, ona rağmen hala anneciyse bence sıkıntı.
Mesela bir erkeğin anneci olduğunu nasıl anlarsın? Annesini diyor ya, annesini sevmesi lazım, okey. Bu olması gereken bir şey ama ana kuzusu tabiriyle nasıl anlarsın eşinin ana kuzusu olduğunu?
Ya mesela mesela kendi eşinin laflarından daha çok annesinin laflarını ön plana atıyorsa, işte annem de böyle demişti, aslında bunu yapsak daha iyi, annem böyle istiyor. Tabii ki de annesine saygı duysun, ben de annemi çok seviyorum. E, ama hani onun bir belli dozu var bence. Dozu kaçınca tabii ki de.
Her konuda annesini öne atması seni rahatsız eder. Nişanlısın bu arada. Hadi bakalım. <laughs> Funda Hanım.
Bence de çok rahatsız edici. Allah'tan duam benim öyle bir eş olmamasıydı. Olmadı da zaten.
Ha, sen bekarken de korkuyordun.
Ee, ya ben evet korkuyordum.
Niye, çevrende var mıydı öyle ana kuzusu olanlar?
Ee, vardı ama yani Allah'a çok şükür benim eşim asla ve asla öyle değil. Tabii ki annesini seviyor, saygı gösteriyor ama öyle bir ana kuzusunu ben de çekemezdim.
Hmm, bazı şeyleri abartmamak lazım.
Evet, hiçbir şey abartmamak lazım.
Bence de.
Fatma, sen biraz dişlisin. Yani ana kuzusu Eşin olsaydı bilmiyorum var mı ama yani eşinde ana kuzuluk var mı?
Şimdi ben evlenmeden önce ana kuzusuydu ama evlendikten sonra ana kuzuluktan çıkmak zorunda kaldı.
Hanım kuzusu olmuş.
Evet.
Nasıl çıkarttın?
Yani çıkmak zorunda.
Ama çıkmıyorlarmış. Baksana evliyken diyor annesine uğramadan yemek yemeden gelmeyenler var.
Ya o karşısındaki kişiye bağlı mesela.
Ha ilk zamanlar bunu yaşadın sonra önünü mü...
İlk, ilk zamanlar evet bunu yaşadım biraz.
Mesela ne yaşıyordun?
Gerçekten annesinin dizinin dibinden ayrılmıyordu ya o derece. İşten gelirdi beni görmezdi, annesini görürdü.
Allah Allah.
İşte annesine selam verirdi, onu, onunla konuşurdu sürekli ama beni hiç baktım yani böyle olmayacak dedim.
Yani benimle evlenmişsin, beni seçmişsin.
Bir el attın.
Evet kesinlikle yani rahatsız olmaya başladım.
Peki kayınvalidenin tepkisi ne oldu bana?
Kayınvalidem sıkıntı yok ya. Kayınvalidem de hep dedi ki ilk önceliğin karın olsun. Tabii ki annesine saygısını gösterecek, duyacak ama ilk öncelik ben olmalıyım.
Şimdi bazı kayınvalideler de gelinin yanında bunu çaktırmıyor. Diyor ya mesela işte önceliğin karın olmalı onu dinle ama arka perdede oğlana ne dediğini bilmiyoruz.
Oğlum senden ayrı kalamıyorum. Şöyle böyle adama
Ah ah.
Çorbanın yüzündeki
duygusal baskı.
Diyordur belki.
oğlan, dibindeki kaynana işte.
Arada yuvarlanıp gidiyorlar.
Ben yapmadım ama oğlum yapıyor işte.
Rahime abla çok çekmiş gibi sanki.
Yani.
Şimdi hazırsanız herkes kendinden örnek verdi ama acaba hangi ülkenin erkekleri daha ana kuzusudur sorusunun cevabı Öznur abla sence ne çevir? D şıkkı Türkiye dedin.
Türkiye dedim. Evet.
Hanımefendi Zeynep Hanımcığım, Yağmur Hanım D şıkkı Türkiye, Rahime abla D şıkkı Türkiye,
Yağmur. Beş şıkkı Türkiye.
Ben de tabii ki Türkiye.
Funda Türkiye tabii ki, Fatma Türkiye tabii ki.
Türkiye.
Hiç tahtalara çevirmeye gerek bile yoktu.
<laughs> Aksi çıkarsa üzülürüm yani.
Zaten öyle düşündüğünüzü söylemlerinizden de anladım. Ve doğru cevap D şıkkı Türkiye efendim.
Allah şükür.
Evet. Türkiye'de on sekiz otuz dört yaş arası tüm erkekler genellikle yüzde elli altısı aileyle yaşıyor.
Aynen.
Ve çamaşır, ütü, bulaşık, yemek tarzı bütün işlerini bu yaşa kadar annesi yaptığı için maalesef ki annelerine bağımlı olarak yaşıyorlar.
Bağımlı oluyorlar.
Rahime Hanım tecrübesinden dolayı direkt teşhisi koydu ama Amerika'da diğer ülkelerde gençler çok çabuk tek başına yaşamaya başladıkları için aileden bağımsız yaşıyorlar, özgürler. O yüzden de bir bağımlılıkları yok. İkinci soruya geçiyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Evinize gelen misafirlerin yüzde kaçı banyo dolabının içine bakıyor? A.
Nereden bileceğiz?
Yüzde beş, B. Yüzde kırk, C. Yüzde yirmi dört, D. Yüzde altmış. Ben mesela bakarım. Her gittiğim evde muhakkak banyo dolabının içine açar bir bakarım.
Ben de bakarım.
Elimi yüzümü yıkasam da bir kontrol ederim. Dağınık mı, toplu mu, havluları nasıl? Öyle bir merakım vardır.
Çok meraklı değilim o konuda.
Rahim abla aç bakalım. Senin cevabın nedir bu soruya?
Yüzde kırk.
Yüzde kırk banyo dolabının içine bakıyordur. Sen bakmıyorsun ama.
Vallahi bakmıyorum.
Bakmıyorsun.
<laughs> Gerçekten.
Öznur Hanım?
Yüzde yirmi dört diyorum.
Yüzde yirmi dört diyorsunuz. Siz bakar mısınız?
Yani o anki ruh halime bağlı.
O anki ev sahibi içeride beni sinir ettiyse gider hırsımla bakarım.
Ba- Evet. Bakayım burada ne varmış diye. <laughs>
Yağmur Hanım?
Ben bakarım ya.
Yüzde kırk.
Yüzde kırk diyorsunuz. Ne arıyorsun mesela?
Aramak değil ya, merak ederim nasıl düzen yapmış, bir bakarım böyle. Ay derim bir bakayım şöyle dolaba ama öyle karıştırmam.
Düzeninden örnek almak için mi? Yoksa dediği kadar düzenli mi değil mi kontrol etmek için?
Tamamen merak.
Tamamen merak.
Evet.
Dediği kadar düzenli bir.
Funda Hanım?
Ben de yüzde kırk diyorum açmamama rağmen.
Yüzde kırk diyorsunuz açmamana rağmen.
Söyleyeyim de milletin evine gidince <laughs> yani ay Funda da bakıyormuş deyip rahatsız
Evet, şimdi zan altında kalacağız şimdi.
Karıştırmıyoruz
olmasın.
Beni bildikleri için söylüyorum açık açık.
canım.
Fatma Hanım?
Ben A şıkkı dedim.
A şıkkı yüzde beş mi dediniz?
Yüzde, evet yazdım.
Yüzde beş dediniz efendim.
Evet.
Evine gelen misafirlerin yüzde kaçı banyo dolabının içine bakıyor sorusunun cevabı nedir biliyor musunuz? Yüzde kırk efendim.
Oley.
Baktığımda Yağmur, Funda Hanım
Bir de orası.
Ay ben de sildim ama yüzde evet.
ve Rahime abla doğru cevabı verdi. İkide ikisiniz.
Evet.
Gayet iyi gidiyorsunuz.
Hadi bakalım.
Hazırsanız üçüncü soruya geçiyorum. Bakalım zarfa kim gidecek? Yapılan bir araştırmaya göre erkekler en çok hangi yaşta aldatıyor? A. on dokuz, B. yirmi dokuz, C. otuz dokuz, D. kırk dokuz. Fatma kocan kaç yaşında?
otuz bir.
otuz bir yaşında. Cevabın nedir?
otuz dokuz.
Çevir tahtanı.
C.
otuz dokuz dedin.
Az kalmış o zaman.
Ay Allah korusun. Ne diyorsun?
Kız seni Allah kahretsin. <laughs> Az kalmış o zaman. Sık dişini bir şunun şurasında ne?
Hayatta öyle bir şey
Neden otuz dokuz
<laughs>
yapamaz.
söyledin?
Allah korusun ama.
Kız bak yapamaz deyip.
Tam ortası ya.
Yapamaz.
Fatma!
Yapamaz. Yapamaz.
Evrene şöyle enerjiler gönderme. Bak bir şey olmaz,
Yapmaz.
Yapmaz.
olamaz, yapamaz deyip evrene gönderdiğinde otomatikman sana göreceksin diyor.
Hırs mı yap? Aa.
Bak bunu bunu bilim adamları da astrologlar da herkes söylüyor. Gözünü seveyim evrenle sakın inatlaşma. Böyle şeyler söyleme.
Tamam.
İptal, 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 iptal dedi.
İptal. <laughs>
Ve neden otuz dokuz dedin? Bu yaşta ne var?
Tam orta yaş. on dokuz yaşlar zaten genç, evlenmemiş oluyorlar. Zaten aldatan aldatana. Ee, yirmi dokuz yaşında yeni evlenmiş oluyorlar başlarda. otuz dokuz da şimdi tam ortası.
yirmi dokuzda evlenen nerede kız?
Tam.
O da bekar. İş görmüyoruz da.
Yani var, olan da var, evlenen de var. Bence yirmi dokuz da cesaret
Yani çok nadir.
otuz dokuza göre yirmi dokuz daha erken diyor.
bilmiyorum. Evet, otuz dokuz tamam oturmuş.
otuz dokuz bir geçiş aşaması mı sana göre?
Bence oturmuş yaş böyle hani sıkı, sıkılma dönemleri mi diyeyim?
Peki var mı öyle bir çekingenliğin?
Hayır.
Yok.
Yok tabii ki.
Adamdan eminsin.
Tabii ki eminim. Sonuna kadar.
Peki öyle bir şey olsa, bu arada aldatma deyince hemen aklınıza böyle bir e, şey geliyor, hani ilişki geliyor da mesajlaşma olur, ne bileyim bir sokakta bir konuşurken görürsün.
Hı hı.
Yani bunların affı var mı sende? Yoksa mesaj da benim için aldatmadır, telefonda konuşma da aldatmadır.
Yok. Kesinlikle ya, öyle bir şey yok yani.
Nasıl konuştuğuna bağlı.
Bir kere şans verirsen zaten yani ben inanmıyorum. Bu şansa inanmıyorum yani. Bir kere daha şans ver.
Evet. Evet, kesinlikle.
Değil mi? Hayatta herkes ikinci bir şans
Bir
Kesinlikle
hak etmez mi?
kere yapan, bir kez
hak etmez.
Belki
yapan bir daha yapar.
Tabii ki de.
yanlış anladın, adam sokakta konuşuyor da
İlk önce dinlerim diyemem ya. O, ben öyle bir şeye geldiğim zaman yok yok.
Fatma seni açıklama açıklama deyince sen valizi malizi balkondan attığın gibi
Vallahi dinleyemem. Ben açıklamaya da gelemem ya. Yani öyle bir şeyin ne açıklaması olabilir?
Allah başınıza vermesin. Peki
Allah korusun tabii ki.
Amin.
Funda Hanım eşiniz kaç yaşında?
Benim eşim kırk üç yaşında.
Oo.
Evet.
Ee, ben de kırk dokuz dedim.
Cevabınız nedir efendim?
Bir ihtimal bugüne kadar yapmadığı için <laughs> yapar mı acaba diye.
otuz dokuzu geçtik.
Şimdi yaşlı.
Ya bu saatten sonra yapabilir diye.
Hiç şüphelendiğin oldu mu?
Hiç şüphelendiğim olmadı. Eşim öyle bir insan değil.
Rastgele bir sim kartını bulsan evde, ikinci bir numarası varmış, senin haberin yokmuş.
Yani şimdi Fatma Hanım'a sorduğunuz soruları sorarsanız belki cevap verebilirim.
Evet.
Çünkü öbür türlü bizim e, tuş kilidimiz bile yok.
O güzel ama adamın ikinci simi var zaten.
Yani asla.
Hani o <laughs> dışarıda takıyor.
Sen e, inanır mısınız? Yani durum bile bakmayı bilmiyor. Yani ilgilenmiyor.
Ha.
O kadar yakalarım yani asla.
Antisosyal.
E, bir şey paylaşacağında kızımdan istiyor.
Ama tuşu telefonda da aldatıyorlar.
Paylaşır mısın?
Hani durumla murumla
Al.
Yapan gizli de yapar.
Yani kendisi bilir.
ilgisi yok.
Yani yakalamadım ama yani.
Tabii ki canım.
Ya öyle bir şey yakalarsam.
Peki sende bunun affı var mıdır?
Yani e,
Hani ne bileyim bir te- telefonda konuşmadır ayrı bir boyut. Hani bir birliktelik ayrı bir boyut.
aynen. Yani e, büyük konuşmak istemiyorum. Olabilir. Yani dinleyebilirim.
Yani onun bir affı var diyor, dinleyebilirim diyorsun.
Dinleyebilirim yani. Evet.
Fatma kalp krizi geçirdi şu anda.
Evet.
Rahim abla otuz beş seneyi devirdin.
Büyük konuşmak istemiyorum.
C şıkkı. Neden C şıkkı?
C şıkkı neydi?
Ee, o yaştaki, evet o yaştaki erkekler biraz e, işte gençlikten orta yaşa geçiyor.
otuz dokuz.
Ee, yani bence e, işte psikolojikman kötü oluyorlar.
Psikolojikmen kötü mü oluyor? Eşin kaç yaşında şu anda?
elli sekiz.
elli sekiz. Oo, seninki bayağı yol almış.
Aynen.
Bu zamana kadar bir şüphelenme, bir göz kayması.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Aynen.
Maşallah peki. Öznur Hanım cevabınız nedir?
C şıkkı otuz dokuz dedim. Eşim otuz bir yaşında, biz aynı yaştayız. Yani bugüne kadar bir vukuatını, bir girişimini yakalamadım kendisinin. Yakalamamak ümidiyle diyorum tabii ki. <laughs> Kendisine ne kadar güvensem de e, yapmaz zaten de.
Altını da çiziyoruz.
E, yapmasın da bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hani tam o gençlik ateşi atılmış oluyor bu yaşlarda. Biraz daha olgunluğa erişiliyor. Yani sapıtılacak yaşlar gibi düşündüm ben.
Orta yaş bunalımı gibi bir şey düşün.
Aynen öyle düşünüyorum.
Peki. Yeni nişanlımız genç hanımefendi kırk dokuz dedi efendim.
kırk dokuz dedim, evet. Benim nişanlım otuz üç yaşında. Yani o
Korkudan otuz dokuz yazamadın galiba, öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Yakın tarih.
Korkudan mı?
Yakın tarih olmasın demiş.
Yakın tarih olması bir de şey, hani kırk dokuz böyle daha artık e, yani yaşlılığa doğru yavaş yavaş orta yaşı da geçmiş olduğu için dedim acaba böyle gözü gençlere falan böyle kayar, fıldır fıldır
Katılıyorum.
Niye yirmi dokuz yazmadı?
olur falan.
Mesela yirmi dokuz erkeklerin çok böyle cıvıl cıvıl kıpır kıpır olduğu, kanının fazla kaynadığı zamanlar değil midir? Yani neden yirmi dokuz hiç kimse yazmadı mesela?
yirmi dokuz otuz böyle sanki daha böyle hani ciddi ilişki, evlilik yolunda artık böyle nişanlı vesaire oluyorlar. Mesela siz yirmi dokuz yaşındasınız, nişanlısınız. Benim nişanlım otuz üç yaşında. O civarlar böyle daha evlilik, ciddi ilişki gibi geliyor bana.
Ben de katılıyorum.
Olayı hemen bana çevirmesi. <laughs> Peki hazır mısınız?
Hazırız.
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 Doğru cevabı söylüyorum. C şıkkı otuz dokuz efendim.
Kimler C şıkkı dedi? Fatma Hanım C şıkkı dedi. Öznur Hanım dedi. Rahime abla dedi.
Evet.
Aynen.
Rahime abla üçte üç bildin şu anda.
Ay çok şükür.
Tebrik ediyorum. Öznur Hanım kaçta kaç bilmiştiniz siz? ikide iki.
İki, üçte iki.
üçte iki, üçte iki ve üçte üç bilerek Rahime abla zarfa gidiyor efendim.
Bugün dedim yani.
Tebrik ediyorum. Kapıdan girişte de demiştin ki Kadir Bey bugün ev sahibi benim, ben gideceğim zarfa.
Dedim. Aynen.
Ve altın bilezik alabilecek misin onu da merak ediyorum.
Alacağım.
Kıl payı döndü. Eşimden dolayı kazanamadım.
Kıyafetimin rengi olsun.
Mavi.
Evet, aynen mavi olsun.
Bak dün gri dedi, sonra geri çek, içinden başka bir renk geçtiyse söyle.
Yo, geldiğimde de evet gözüm ona gitti.
Direkt mavi. Güzel.
Ya benim bahtım gerçekten kara mıdır bilmiyorum ama ben iki seferdir kazanamadım. Yani zarflara gidemiyorum bir türlü. Umarım geri kalan üç günde kazanırım diye umut ediyorum. Bugün tam böyle ucundan yakalıyordum, olmadı. <laughs>
Rahime Hanım üç tane soru bildi ve şansı olarak mavi zarfı seçti. Hazırsanız mavi zarfın içinden altın bilezik mi, sürpriz hediye mi yoksa boş mu çıkacak?
Şöyle bir bakayım.
üç, iki, bir. Rahime abla bugün bizden set üstü ocak kazandı efendim. Tebrik ediyorum, güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Ve altın bilezik.
Beyazdaymış.
Yarın.
Bak, bak diyecektim ki yoksa beyaz mı içinden geçirdin?
Yok yok, yok yok, yok.
Ha, yarın da zarfa gideceksin.
Evet, inşallah gideceğim.
Güzel. Ve Rahime abla bizden altın bilezik kazanacaktı eğer beyaz zarfı seçseydi.
Neyse.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden diyorum. Güle güle kullan inşallah.
Yani bugün Rahime ablanın kazanmasına sevindim. Kendim de alabilirdim. O yüzden yarın kesinlikle bilezik bende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.